Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Orman Genel Müdürlüğü'nün duyurduğu üç bin dört yüz yetmiş yedi personel alımını detaylı şekilde inceleyeceğiz. Kimler başvurabilir, şartlar neler, başvuru nasıl yapılır hepsi bu videoda. O G M toplamda üç bin dört yüz yetmiş yedi sözleşmeli personel alıyor. Alım yapılacak kadrolar: şoför, operatör, destek personeli bazı kadrolarda. Alımlar Türkiye genelinde birçok ilde yapılacak. Genel şartlar: altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'ndaki şartları taşımak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, görevini yapmasına engel sağlık problemi olmamak, pozisyona göre özel şartlar, şoförlük için en az C sınıfı sürücü belgesi, operatörlük için iş makineleri operatörlük belgesi, en az ilköğretim ya da lise mezunu olmak, pozisyona göre değişiyor. Başvurular yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş itibarıyla başladı. Son başvuru tarihi otuz Nisan iki bin yirmi beş. Nasıl başvurulur? E-Devlet üzerinden O G M Kariyer Kapısı ekranından yapılacak. Başvuru ekranına ulaşmak için kamu ilan S B B nokta gov nokta tr üzerinden O G M ilanına tıklayabilirsiniz. Belgelerin eksiksiz yüklenmesi gerekiyor. Başvurular sadece online yapılabiliyor. Yanlış ya da eksik başvuru değerlendirme dışı kalmanıza neden olabilir. Her aday sadece bir pozisyona başvurabilir. Eğer bu kadrolardan biri size uygunsa başvurunuzu geciktirmeyin. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplıyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni memur alımları ile ilgili videolar çok yakında geliyor.